Ve süre bitti. Kaldırın elleri. Kaldırın, kaldırın, kaldırın. Evet. Ee, tüm yarışmacılarımız yemeklerini bitirdi. Ellerinizi havada göreyim. Evet Erva şefim, yemeğini bitirdin mi?
Evet.
Hazır mı?
Evet.
Ne yaptın yemekte?
Börek. Börek.
Oo, süper. Tamam. Elleri artık indirebilirsin. Bize yemeklerini tanıtacaksın. Ha, ne yemeği yaptın? Göster bakayım. Evet.
Börek.
Yemeğin adı ne?
Börek ıspanaklı ve peynirli börek. Beyaz görünüyor ya böyle.
Tamam.
İşte normalde beyaz olmayacak biliyorsunuz, pişmemiş gibi görünüyor. Ama normalde pişti. Bunlar, bunlar böyle börek.
Hmm, elinize sağlık. Bir tane alayım, tadına bakayım. Gerçekten hayatım boyunca yediğim en güzel börek diyebilirim. Açıp gösterir misin bize böreğini? Hmm, gerçekten mükmüş.
Anlatayım böreğimi.
Tabii. Buyurun.
Böreğim ıspanaklı ve peynirli. Altına yağ sürdüm. Yağ sürerek düşündüm ki belki öyle daha güzel olur. Hem yapışmaz hamurdan diye. So- sonra sonra onu fır, fırın fırında yanar diye şun, şunda pişirdim.
Hmm, mantıklı.
Sonra pişirdikten sonra onun şu diken dikenli şeyle onun üstüne yavaş yavaş bastırdım.
Ama gerçekten çok güzel yapmışsın. Çok iyi sarmışsın.
İşte böyle. Sonra, sonra orada pişirdim. Bu kadar.
Tebrikler. Başka ne yaptın peki?
Başka? Kızlarıma da böyle.
Bu arada kızların yine seni seyrediyorlar hayranlıkta.
Evet.
Ne kadar iyi bir annesin ki hiç ayrılmıyorsun onlardan.
Hı hı.
Nereye gitsen kendinle mi götürürsün?
Evet.
Böyle bir özelliğin mi var?
Evet.
Hmm, tamam.
Onlar, onlar kendileri gelmek istedi.
Kendileri mi gelmek istedi?
Evet. İki, ikinci yemeğim, ikinci yemeğim meyveyle dolu olacak.
Hmm, göster bakalım onu da bize.
İkinci, ikinci yemeğimi daha yapmadım. Süre tekrar başlasın o zaman birazdan.
Yapmıştın ama yaptığını getir. Yapmamış mıydın?
Yapmıştım ama bir saniye ihtiyacım vardı.
Hadi süre tekrardan başlasın. Süre başlasın deyin lütfen.
Süre başladı. İnanamıyorum ya. Eli de çok hızlı. Çocukları da ne kadar uslu, orada oturuyorlar. Ne kadar güzel yetiştirmişsin kızım.
Teşekkürler.
Onlar ne Erva Şef?
Neyler? Meyve.
Meyve mi?
Evet.
Hmm.
Şunlar kesilmiş. O yüzden onları bu halinde getireceğim. Ay neyse. Olur arada böyle şeyler.
Erva Şef'im.
Efendim?
Bu haftalık programımız bitmek üzere. Son sürelerin çabuk yap. Son yirmi saniye. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır.
Hayır öyle hızlı saymayın demedim.
Elleri kaldırın. Kaldırın elleri. Kaldır, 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 kaldır. Mükemmel. Tam zamanında bitirmek büyük başarı. Bunu başardınız. Mükemmelsiniz kızım.
Yemeğini getireyim.
Evet, şimdi tadım zamanı. Erva Şef, yemeğini getirir misin? Meyve tabağını görmek istiyoruz. Sabırsızlıkla bekliyorum şu anda. Ver, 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 ver. O şeyde vardı. Hükümet kadında. Kızım benim. Evet, gerçekten. Oo, tabak çanağı her şey de tam yani kızımın. Ekipmanları da.
Servis.
Servisi de tam.
Ay yanlışlıkla şunu düşürdüm.
Tamam. Tamam, çık.
Yıkayıp getireyim şunu.
Evet. Onu yeme. Muz değil mi o?
Kış, evet.
Tamam, benzer muz varmış zaten. Onu yerim.
Yıkadım ben. Hı, tamam.
Hmm. Hmm.
Gerçekten.
Yemeğimi anlatayım.
Meyveler de çok taze ve güzeldi.
Nasıl yaptığımı anlatayım.
Şimdi bu haftanın e, bu haftanın en başarılı yarışmacılarından Erva Şef'e bunu nasıl hazırladığını sormak için mikrofonu uzatıyoruz.
Nasıl yaptığımı anlatayım.
Evet Erva Şef, buyurun anlatın.
Mikrofon hangisi?
Yahu işte varmış gibi.
Durun, mikrofon, mikrofonu al.
Dur <laughs> Allah, nereden mikrofon dedim.
Hı.
Demez olaydım. Tamam getir. Heh.
Şey, yemeğimi ilk önce
Hı.
evde yaptım. Yoksa çok hafta burada kalması gerekecekti. İlk önce ev,
Ee, Erva Şef'im, kameraya doğru mümkün mertebe bakıp konuşursanız arkadaşlarımız da onların...
ilk önce, tamam. İlk önce yemeğimi evde hemen pişirdim. Sonra onu böyle bir çuvala koydum. Üstüne bir çuval daha ekledim.
Hmm.
Sonra onu haftalar boyu beklettim.
Aman Allah.
Sonra buraya gelince onu servislemek için bu, bu hale buraya koydum. Ama bir şey unutmuşum. Kesmeyi. Sonra buraya geldiğimde çuvaldan çıkarıp onları kestim ve ve onlara yine şu kendi şeyin şurasıyla üstlerine böyle şey yaptım.
İnanamıyorum. Ah, çok iyi. Mükemmel olmuş. Gerçekten tadı oradan geliyor herhalde.
Sonra da servis ettim.
Tebrikler. Tebrikler Erva Şef'im. Gerçekten bu hafta da yine mükemmeldiniz. Yarışmacıların arasında yine ay gibi parladınız. Tebrik ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Ee, alkışlarla sizi çocuklarınızın yanına alıyoruz. Alkış. Coşkunu çocuklarınla kutla. Sarıl onlara. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Nasıl bir anne, nasıl bir anne. Hiç çocuklarından ayrılamayan bir anne. Hepsi de güllü. Güloşlar.
Çocuklarımı çekmek istiyorsanız çekin fotoğraflarını.
Hadi. Şimdi hep beraber geç, sen de otur yanlarına.
Tamam.
Babişe bir öpücük atın. İyi geceler.
İyi geceler.